Superukash.com takımı güzel bir galibiyet aldı ve 3'te 3 dedi. Kayıpsız yoluna devam ediyor. İyi bir oyun vardı ve güzel de bir fark geldi. Karşımıza maçın yıldızları var. Hasan, seninle başlayalım. Güzel goller geldi. Senden neler söyleyeceksin?
İyi maç oldu. Bugün geride biraz eksiktik. Arda kardeşimiz eksiği kapattı. İyi bir ekip oluyoruz yavaş yavaş. Daha da iyi olacağız inşallah. Herkesin ayağına sağlık. Teşekkür ediyoruz gelenlere, gelemeyenlere, yanımızda olanlara, sponsorlara. Herkesin ayağına sağlık. Herkese teşekkürler. Rakip ailesine teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz ve takım ateşleyen isimlerden Serdar'a bırakalım sözü. Sen neler söyleyeceksin?
Vallahi çok güzel maç oldu. Zemin çok vallahi ıslaktı. Zor ayakta durduk. Öncelikle rakibin ayaklarına sağlık. Centilmence maç oldu. Bizim takımdaki arkadaşlarımızın da ayaklarına sağlık. Hepsi elinden gelen mücadeleyi yaptı. Buradan Suat abimize teşekkür ediyoruz. Sponsorumuz Süper Ukeş. Devam ediyoruz yolumuza. Bakacağız. Güzel bir galibiyet. 3'te 3. İlerleyen zamanlarda daha iyi olacağız. Nisan gibi sanırım o da. Bütün arkadaşlarımız gelince. Arda kardeşimiz devam etsin. Buradan Görkem kardeşimize de selamlar. O da Muğla'da. İyi akşamlar diliyorum. Teşekkürler size de.
Teşekkürler Serdar abi. Çok sağ ol. Evet Arda, seninle bitirelim.
Vallahi güzel takım olduk ya. İyi arkadaşlık falan, hiçbir problem yok. Sponsorumuza teşekkür ederiz, Süper Ukeş. Burada oluyorsak onların sayesinde.
Yağmurlu kim oldu ya?
Bugün Görkem kardeşimiz yanımızda değil. Ona da buradan selamlarımızı yolluyoruz. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler Arda, ayağınıza sağlık. Var mı sana beklemek istediğim şeyler?
Teşekkür ediyoruz herkese tekrar. Hayırlı akşamlar.
Çok sağ olun. İyi akşamlar abi.